Zeynep Bastık'ın işbirliği yaptığı markanın lansman gecesindeyiz. Bastık pembeler içinde pek dikkat çekici.
Full pembe olmayı tercih ettim gördüğünüz gibi.
Harika görünüyor.
Teşekkür ediyorum. Çok mersi.
Konumuz güzellik. Ajda Pekkan'ın kardeşi Semiramis Pekkan'ın saçını haftada bir yıkadığını söylemesiyle başlayan saç yıkama tartışmasında Zeynep Bastık'ın görüşlerini de merak ediyoruz.
Ben 2 günde bir yıkarım. Bana kalsa her gün yıkarım da yani ama o da çok sağlıklı bir şey olmadığı söylendiği için 2 günde bir yıkıyorum sanırım.
Saçından ziyade Zeynep Bastık için önemli olan konu makyaj. Makyajını silmeden uyuma konusunda çok hassas güzel oyuncu.
Bence ciddiye alınması gereken bir konu. Bunu sorman çok garip, hoşuma gitti. Çok önemli bence bunu yapmak. Yani makyajı silmeden uyumak çok çok mühim ama tabii ki de çok yorgun olduğumuzda, tabii ki de çok ekstrem durumlarda bazen unutabiliyorum ama buna çok dikkat ediyorum. Hayati bir soru.